Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir haberim var. Biliyorsunuz bundan birkaç gün önce şöyle bir video paylaşmıştım. Ee, videonun adı kanalı bırakacağım artık. Yani artık pardon. Neyse, mutluluktan konuşamıyorum. E, kanalı bırakacağım artık diye bir video paylaşmıştım. Ve arkadaşlar bu da YouTube'da böyle bir arkadaşım var arkadaşlar. Yiğit Oyunda diye bir kanal var. Burada kendilerine selam gönderiyorum. Ve bu kanala da abone olun arkadaşlar. Çok güzel Minecraft videoları çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu izleteceğim. Sonra başka şeyler de söyleyeceğim. Hem arkadaşlar böyle gerçekten bir ay içerisinde eğer ki destek verilmezse valla kanalı bırakmak zorunda kalacağım. Yani kendimde çok kötü oluyorum ama ne yapayım. Neyse. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi göstereyim size videoyu. Şöyle not defteri. Bu kanala abone olun. Kanalı bırakacakmış. Ve işte benim kanalım. Kaç tane yorum gelmiş lan? Dört tane yorum gelmiş. Yani şöyle demek istiyor. Bu kanala abone olun. Gerçekten ona da çok teşekkür ediyorum.
No, I care, but it's so cold and I don't.
Ne ya? Şimdi arkadaşlar bu kanala gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani yap, hiç olmazsa yaptı ama abonelerimiz biraz yükselmeye başladı. Neyse bakalım artık. Bu bir ay içerisinde gerçekten bir ay içerisinde destek verilmez kanalı bırakmak zorunda kalacağım. O yüzden abone olmalısınız arkadaşlar. Videolarıma abone olun lütfen. Videolarıma da like atın, bildirim zilini de açın. Bu kanaldan kendilerine çok teşekkürlerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Bu kanalda abone olun, kendi kanalıma abone olun. Eğer bunları yaptıysanız hadi o zaman bay bay.